Merhabalar arkadaşlar. 9. sınıflarda mesleki gelişim dersindeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toplumsal gruplarla devam edeceğiz. Toplumsal grup nedir? Etkileşim halinde olan birden fazla insanın düzenli toplumsal ilişki kurması sonucu ortaya çıkan nispeten süreklilik gösteren bir bütündür diyoruz. Bakalım bildiğimiz şeyler arkadaşlar, toplumsal grup dediğimiz aile, komşu, arkadaş, oyun, okul, meslek ve baskı grupları diye adlandırmış. Toplumsal grupların özelliklerine bakacağız genel manada. Toplumsal grup hem üyelerince hem de dışarıdaki kişilerce tanınabilir. Her grubun kendine özgü bir toplumsal yapısı vardır. Gruptaki her üye kendi toplumsal rolünü yerine getirerek grubun varlığını sürdürmesine katkıda bulunur. Grubun sürekliliği için karşılıklı ilişki ve etkileşim önem taşır. Her grup üyelerini yönlendiren yazılı veya yazısız normlara sahiptir. Grup üyeleri belirli ortak ilgi ve değerleri paylaşırlar diyoruz. Her grubun bir sürekliliği vardır. İlk olarak aile gruplarıyla başlıyoruz arkadaşlar. Aileyi tanımlamış. Bildiğimiz bir terim. Aile, anne, baba ve çocuklardan oluşan toplumun en küçük yapı birimidir diyoruz. Ortak özellikleri olmakla birlikte farklı zaman dilimlerinde, farklı yerleşim bölgelerinde çeşitli etkenlere bağlı olarak değişik aile yapıları oluşmuştur. Aile yapıları, değişik aile yapıları arkadaşlar şu şekilde. Kitabımızdan takip edersek daha verimli olacaktır arkadaşlar. Üye sayısı bakımından aileler çekirdek ve geniş aile. Aile arasında otoritenin dağılımı bakımından bakacak olursak ataerkil yani baba egemen, anaerkil yani anne egemen ve eşitlikçi aile. Evlenme biçim bakımından ve eşlerin sayısına göre tek eşli aile, çok eşli aile. Soyun belirleniş biçimine göre baba soyluluk, anne soyluluk, iki soyluluk olabilir. Evli çiftin oturma yerine göre baba yerlilik, anne yerlilik, ev açma. Eşlerin toplumsal üyeliği bakımından içten evlenme, dıştan evlenme. Ailenin yaşadığı yere göre kırsal, gecekondu veya kentsel olarak gruplandırmış. Komşulara geçiyoruz. Komşular ev, iş yeri, köy, kasaba ya da ülke bakımından yakın olan insanların aldıkları bir isimdir. Aileden sonra en yakın sosyal çevreyi temsil eder. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Komşu önemlidir arkadaşlar. Evet, komşusuzluk insanı yalnızlığa ve çaresizliğe sürükler. Komşunun olması insana sosyal destek ve güç verir. Komşusuzluk ise insana yalnızlık, çaresizlik duygularını yaşatabilir. Komşuluk bir dayanışmadır. Bunu asla unutmamak gerekir. Arkadaş grupları, gençler akranlarıyla birlikte kimliğini geliştirir. Arkadaşları sayesinde insanlarla ilişki kurmayı öğrenir. Arkadaş grupları gençler için bir rehberdir diyoruz.
Ergenin arkadaş ilişkileri 3 kategoriye ayrılmaktadır. Geniş kalabalıklar, daha küçük yakın arkadaşlıklar, bireysel dostluklar. Oyun grupları, oyun çocuğa hiç kimsenin öğretemeyeceği konuları kendi deneyimiyle öğrenme yoludur. Oyun içsel olarak güdülenen, belli bir amacı olmayan, yetişkinler tarafından değil, çocuğun koyduğu kurallara bağlı olarak kendinden gelişen bir etkinliktir diyebiliriz. Okul grupları, okul çocukların evlerinden sonra toplu halde yaşamaya başladıkları ilk yerdir. Okul çağı en önemli özelliği aileden farklı olarak arkadaş grubu etkilerinin de söz konusu olmaya başlamasıdır. Neden? Çünkü okulda ailemizden daha fazla zaman geçiriyoruz okuldaki arkadaşlarımızla. Meslek grupları mesleği tanımlamış, insanın yaşamını sürdürebilmesi için yaptığı, bunun için bir eğitim aldığı, çalışmayı gerektiren sürecin sonunda kişilerin kazandığı ünvanlara ben meslek diyorum. Baskı grupları diyoruz arkadaşlar son olarak. Baskı grupları ortak menfaatler etrafında birleşen ve üzerinde anlaştıkları bu ortak menfaatleri korumak veya gerçekleştirmek, siyasal otoriteler üzerine sürekli baskı yapmaya çalışan örgütlenmiş gruplardır. Nelerdir bu baskı grupları? Sendikalar olabilir, dernekler olabilir, siyasi partilerde baskı gruplarıdır diyoruz. Evet, dersimiz burada bitti arkadaşlar. Lütfen kitaplarımızdan takip ederek dikkatlice dinleyelim. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.